Arkadaşlar Ikea'ya geldim. Somon burger var şimdi. Onu deneyeceğiz. Şöyle bir göstereyim içini. Somondan yapmışlar. Gerçekten somon. Onu şimdi sizle beraber deneyelim. Bakalım nasıl. Yerken de konuşalım nasıl, iyi mi kötü mü? Fiyat da çok güzel. Evet arkadaşlar, izninizle somon burgerimi yiyorum. Gerçekten çok leziz gözüküyor. 125 lira. Hemen ısıracağım ve ne hissettiğimi sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Harika, leziz bir hamburger. Hayatımda ilk defa yiyorum somon burger. Çok güzel yapmışlar. Ne patates diyeyim. Şimdi somonun, orijinal somonun fiyatı 500 lira. Bunun içinde şöyle söyleyeyim. 150 gram bir somon var. Piyasadaki normal hamburgerlere zaten 120 lira değil yani 150 lira, 180, 200 civarında veriyorsun. Bunun içinde somon var arkadaşlar. Orijinal somon. Balık tadı geliyor yani. Hani balık tadı gelmiyor değil. Gerçekten balık tadı geliyor. Zaten bunların somonları 10 numara somon Norveç'ten geliyor. Başka kullanmıyorlar kesinlikle. Gelin en azından balık ihtiyacınızı burada giderin. Hem de Norveç somonu. 125 liraya bir de patates kızartması veriyorlar. Önce mayonez, ketçap sınırsız. Şöyle pul biber var. İşte karabiber var. Tuz falan. Onlar zaten standart. Ekmek de çok büyük.
Evet arkadaşlar, hızlı şekilde gömdüm videoyu kısa tutmak için. İkea'ya gelin, 125 liraya somon burgeri kaçırmayın. Yanında patates kızartması da var. Zaten büyük şehirlerin hepsinde artık İKEA var. Bir balık yemeye kalksanız bir yerde 200, 300, 400, 500, yani o da hamsi tava olur yani. Burada somon yiyorsunuz.
Ayran anneciğim, evet içeceksiniz. Sınırsız içecek aldım.
Teşekkürler. Arkadaşlar çorbalar 45 lira. Şöyle kremalı mantar var. Bu da mercimek çorbası 45 lira. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Yeni bir uygun fiyat videosunda görüşürüz. Sevgiler sunuyorum. Bay bay.